Merhaba sevgili teraziler. Ev yaşamı ve aile ilişkilerinin öne çıkacağı bir gündesiniz. Akraba ziyaretleri gündeme gelebilir. Ailenizi evinize ağırlamak isteyebilir. Bunun için hazırlıklar yapabilirsiniz. Ruhsal olarak kendinizi mutlu ve güvende hissetmeniz mümkün. Bugün on dokuz Ekim iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay, somut ve pratik konuları öne çıkarıyor. Görev ve sorumluluklarımızla daha ciddi ve disiplinli bir şekilde ilgilenebiliriz. Ay öğle saatlerinde Terazi Burcu'ndaki Merkür'le kare, Başak Burcu'ndaki Venüs'le üçgen açı yapacak. İş ve özel ilişkilerin yoğunlaşacağı bu saatlerde iletişim trafiği artabilir. Kariyer ve işle ilgili toplantı ve görüşmeler yapabilir, sözleşme imzalayabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Başak Burcu'ndaki Mars ve Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Enerjimiz yükselirken güven ve iyimserliğimiz de artabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz